Merhaba sevgili takipçilerim. Bu videomuzda konumuz çok ilginç bir hastalık olacak. Şayet bu tarz videoları istiyorsanız videomuzu beğenin, yorum atın, paylaşarak destek olun ve abone olun. Biz sizin için buradayız. Salça'da bu videomuzda konumuz pika sendromu ya da bir başka adı pika hastalığı. Hiç duydunuz mu? Pika hastalığı nasıl bir hastalıktır ya da nasıl bir sendromdur? Biliyorum duymadık dediğinizi hissediyorum. Pika sendromu ya da pika hastalığı besin değeri olmayan maddelerin ısrarla ve tiksinmeksizin tüketilmesi hastalığıdır pika sendromu. Bu hastalığa neler sebep olur? Bu konuda sanıyorum merak ediyorsunuz. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Pika sendromuna özellikle çocuklarda beslenme yetersizliği sebep olur. Çocukların %5 ile %10'unda pika sendromu ya da hastalığı gözlenmekte. Çok fazla bilinmeyen bir hastalık olduğu için aileler ya da toplum fazla bilgili olmadığından dolayı nasıl bir hastalık olduğunu da henüz çoğu kimse bilmiyor. Bu konuda biz de bir katkı sağlayalım, sunalım istedik. Pika sendromunu gündem yaptık. Pika hastalığı çocukların %5 ve 10'u arasında gelişmekte. Özellikle beslenme yetersizliği bu konuda ciddi sonuçlar doğurmakta. Bu hastalığın en yaygın olduğu ülkeler neresi diye düşünürseniz hemen söyleyelim. Beslenme yetersizliğine sahip olan birçok ülke var. Gelişmemiş olan ülkeler ya da gelişmekte olan ülkeler. Özellikle Afrika kıtasında ya da Orta Doğu'da birçok yerde pika sendromu ya da pika hastalığı beslenme yetersizliğinden dolayı gözlenmektedir. Pika sendromunun insanlarda gelişmesinde gözlenen bir başka etken daha var. O etken de özellikle eğitim seviyesinin düşük olmasından kaynaklanmakta. Eğitim seviyesi düşük olan birçok insanda pika sendromu ister istemez gelişmekte. Bu ilginç hastalıkta pika sendromu olan kişilerin neler tükettiklerini merak ettiniz mi? Emin olun şaşıracaksınız onları duyunca. Çok enteresan. İnsanların normal gelişimini tamamlamış, beslenme düzeyi iyi olan insanların hiçbirinde gözlenmeyen tüketilen maddeler var pika sendromu olan kişilerde. Neler bunlar mesela? Elbette ki bizim tükettiğimiz, sağlıklı insanların tükettiği birçok şeyden farklı olarak maddeler tüketmektedirler. Örneğin kağıt, toprak, tebeşir, kömür, badana, kireç, çimento, sabun, üzerimizde giydiğimiz giysiler yani bezler, bez tüketimi ve birçok duymadığınız şeyleri de pika sendromu olan kişiler iştahlı bir şekilde tüketmekte. Aman ha, siz olun, sağlığınıza dikkat edin. Pika sendromunun insan vücuduna o kadar çok zararları var ki bunlardan önemlilerini sıralayacak olursak sindirim sistemimizi alt üst etmekte, vücudumuzun kimyasını bozmakta ve özellikle çocuklarda gelişim bozukluğu yaratmaktadır pika sendromu. Tüm bunların dışında pika sendromunun özellikle erkeklerde farklı bir etkisi var ki şimdi bunu duyduğunuzda şaşıracaksınız. Şayet bizi takip eden, izleyen takipçilerimiz arasında bu sendromu yaşayan erkekler varsa sıkı dursun. Onlar için kötü bir haber var. Pika sendromu gelişen erişkin kişilerde özellikle libido seviyesi düştüğü için Cinsel aktiviteyi olumsuz etkilemekte sendrom. Siz siz olun, özellikle erkekler bu sendromdan uzak durmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Buradan söyleyebileceğim en önemli şey bu tarz sendromu olan kişiler ya da hastalığı olan kişilerin acilen mutlak surette bir hekime giderek bu konuda yardım ve destek almaları, tedavi olmaları gerekmekte. Lütfen dikkat edin sağlığınıza, çünkü sağlığınız sizin için önemli olduğu kadar bizim için de önemli. Pika sendromundan bahsetmişken çocukluğumdan kalan bir anıyı da sizinle paylaşmak istiyorum. 45 yıl önce kim bilir ki sendrom nedir ya da pika sendromu, pika hastalığı nedir kim bilir ki, kimse bilmiyor zaten. O dönemde çocukluğumdan yaşadığım bir anıyı paylaşmak istiyorum bu sendroma ilişkin. İç Anadolu bölgesinde yaygın. Niye? Çünkü insanların tüketebileceği birçok gıda maddesinden yoksun olmaları ve fakirliğin, bilgisizliğin de verdiği şeyle tüketilmemesi gereken maddelere yönelmişlerdir. Anadolu'da söylediğim gibi toprak yeme alışkanlığı adı konmasa da bugün baktığım yerden görüyorum pika sendromun ta kendisi. Çocukluğumdan kalan anıyı paylaşalım demiştik. Hemen paylaşıyorum. Köyümüzde bir vatandaş vardı. Lakabı Çaputçuydu. Neden diye düşünürseniz çok gülerek anımsadığım, hatırladığım bir konudur. Dedesinin paltosunu yedi diye söylenirdi. Evde bez, kumaş ne bulursa onu yediği söylenirdi. Onun için de lakabı Çaputçuydu. Şimdi baktığımda şunu görüyorum. Köyümüzde yaşayan o vatandaş pika sendromu olan kişi. Çok ilginç geliyor bana pika sendromunun Anadolu'daki vaziyeti. Pika sendromu insanlarda etkili olduğu kadar başka canlılarda da elbette ki etkili. Evinizde eğer evcil hayvan besliyorsanız kedi, köpek gibi özellikle bu hayvanların tüketilmemesi gereken maddeleri tükettiğini görebilirsiniz. Görürseniz paniklemeyin. Adı belli o rahatsızlığın. Hayvanlarda da gelişen bu sendrom mevcut elbette ki. Pika sendromu olan hayvanlar özellikle aile bunu fark etmişse lütfen hemen evcil hayvanınızı bir veterinere götürün ve bu konuda mutlak surette destek alın. Pika sendromunun başlangıcı ve nelerin sebep olduğu, nelere sebep olduğunu bu videomuzda gündem yaptık sevgili takipçilerim. Umuyorum ki sizlere biraz da olsun sağlık konusunda katkısı olmuştur. Bu tarz videoları sizinle birlikte sizin için mutlak surette paylaşacağım, hazırlayacağım. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirim butonunu açmayı, paylaşarak destek olmayı unutmayın. Unutmayın ki biz de sizinle birlikte yolumuza devam edelim.